Sırf bu dünya için mi yaratıldın ki bütün vaktini bu dünyaya sarf ediyorsun? Şimdi sıra bizde. Biz de ashab-ı kiramın yaptığı gibi yapmalıyız. Ne yapıyorlardı? Hani bir misafir evimize geleceği zaman ve bu kişi sevdiğimiz bir kişi ise evimizi temizliyoruz. Ondan sonra geleceği gün yemek hazırlığına başlıyoruz. Sonra geleceği saat güzel kıyafetler giyiyoruz. Temiz kıyafetler giyiyoruz. Misafiri karşılamaya hazırız. Evimizle, bedenimizle, görüntümüzle, hazırladığımız ikramlarla misafiri karşılamaya hazırız. Peygamber aleyhisselam diyor ki Recebu şehrullah. Recep ayı Allah'ın özel ayıdır. 12 ayı yaratan Allah'tır. 12 ayın sahibi Cenab-ı Allah'tır. Fakat Allahu Teala aylar içerisinden kendisine Recep'i seçmiş. Recep ayı Allah'ın seçkin bir ayıdır. Özel bir ayıdır. İşte ashab-ı kiram şunu yapıyordu. Recep ayı gelmeden önce aklen, ruhen, bedenen bir misafiri karşılayacakmış gibi kendilerini ona hazırlıyorlardı. Nasıl hazırlıyorlardı? Recep ayının girişiyle beraber halis niyetlerini ortaya koyuyorlar ve artık Recep ayı ile beraber normalde eksik bıraktıkları ne amel varsa o amellere başlıyorlar veya yaptıkları ameli biraz daha arttırıyorlar. Şaban ayı geldiğinde bu biraz daha zirvelere çıkıyor. Ramazan ayıyla çıkabildiği kadar sadaka konusunda, zekat konusunda, ibadet konusunda çıkabildiği kadar zirvelere çıkıyor. Şu anda içinde bulunduğumuz mevsim itibariyle de bu ibadetleri arttırma noktasında çok müsait bir mevsimdeyiz. Peygamber aleyhisselam buyuruyor, kış müminin baharıdır. Çok ilginç bir ifade. Cenab-ı Allah'ın sevgisine ve rızasına kavuşabileceğiniz bir zaman dilimidir. Bunu anlatmaya çalışıyor. Kış müminin baharıdır. Hangi anlamda? Devamında söylüyor zaten Peygamber aleyhisselam. Diyor ki gündüzleri kısadır, oruç tutar, geceleri uzundur, ibadetle meşgul olur. Böylelikle kışı çok güzel bir mevsim olarak değerlendirir diyor. Kardeşler, biz bugün genel itibariyle maalesef Allah'ı dost edinmek yerine, derdimizi, sevincimizi Cenab-ı Allah'la paylaşmak yerine farklı şeylerle, yani bazen nefsimizle, bazen efendim hiç bize faydası olmayacak kimselerle çözmeye çalışıyoruz. Halbuki insanoğlu diyor ki yalnızım. İnsanoğlu diyor ki daralıyorum. İnsanoğlu diyor ki bunalıyorum. İnsanoğlu diyor ki hiçbir şeyden tat almıyorum, lezzet almıyorum. Kur'an-ı Kerim şöyle bir çevirsek hepsinin cevabı var. Cenab-ı Allah diyor ki fe inni karib. Ben sana her şeyden ve herkesten daha yakınım. Yaratan benim çünkü seni. Hani bazen anneler der ya, ben seni 9 ay karnımda taşıdım. Senin neyi sevip sevmeyeceğini bilirim. Ve üzerine titrer. İşte annede o sevgiyi yaratan Cenab-ı Allah kim bilir kullarına karşı nasıl merhametli Nasıl sevgi doludur? Allah'ın ismidir Vedud Celle Celaluhu. Ne demek? Seven, sevgiyi var eden, sevgiyi yaratan. Allahu Teala bizi seviyor. Cenab-ı Allah bize düşman değil. Allahu Teala bizi yakmak için de yaratmadı. Ama biz Allah'a dost olmayı beceremiyoruz. Cenab-ı Allah'ı tanımayı beceremiyoruz. Ve nahnu akrabu ileyhi min hablil verid. Mevla diyor ki biz insana şah damarından daha yakınız. Habibim ve izâ sa'aleke ibâdi anni. Kullarım beni sana sorarlarsa onlara de ki fe inni karib. Ben onlara çok yakınım. Onlar bana dua ettiği zaman ben onların dualarına icabet ederim. Öyleyse onlar da bana icabet etsin. Öyleyse onlar da benim yoluma dönsün. Acaba biz Allah'ı anlamıyor olabilir miyiz? Biz Allah'ı layıkıyla tanımıyor olabilir miyiz acaba? Şöyle dönüp kendimize bir soralım. Yani nasıl bir Rabbimiz var? Şimdi insanoğlu Cenab-ı Allah'ın yaratılış fıtratı gereği koyduğu kanunları unutarak sivri akıllarıyla farklı farklı sorularla Allah'ı inkar etme yoluna gidiyorlar. İşte böyle insanlar maalesef hevalarını, yani kendi arzularını ilah edinen insanlardır. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Allah diyor ki اَرَأَيْتَ مَنِ اتَّخَذَ اِلَٰهَهُ هَوَا. Habibim, ayettir bu okuduğum. O kendi hevasını, kendi isteklerini ilah edinenleri gördün mü? Kimdir bunlar? Kendi mantığını Allah'ın istediklerinin önüne koyan veya kendisiyle çelişip çelişip durup haşa Allah'ı inkara giden insanlar. Biz Allah'a dost olacak yolları, Cenab-ı Allah'ın sevgisini, rızasını kazanacak yolları aramamız gerekirken maalesef hevamızın peşine düşmüştür. Abdülkadir Geylani Hazretleri diyor ki nefsiyle dost olan hakkı kaybeder. Çünkü nefis Allah'ı istemez. Allah'ın emirlerini istemez. Allahu Teala'ya giden yollardan hoşlanmaz. Şöyle nefsine aldanan insanlara bir bakalım. İstemiyorlar. Namaz zor geliyor, ibadet zor geliyor, Allah'ı tanımaya çalışmak zor geliyor. Halbuki bu Allah'ın kolay kıldıkları için çok kolay bir yoldur. Peki biz bugünleri nasıl değerlendirelim? Eğer ki huzurunun olmasını istiyorsa, eğer ki malının artmasını istiyorsa, eğer ki Allah'ın seni sevmesini, hoşnut olmasını istiyorsa, yani dünya ahiret saadetini arzu ediyorsan, evlatlarının salih, saliha olmasını istiyorsan, bütün bu saydıklarım için tek bir şey yapman yeterli. Kur'an-ı Kerim'de tek bir şey emrediliyor, çokça yapmamız istenilen tek bir şey var. Allah'ı zikretmek. Gece gündüz Allah'ı zikret. Peygamber Aleyhisselam söylüyor, bütün bunları bulacaksın. Teheccüde kalk. Gece insanlar uykudayken kalk ibadet et. Şu anda teheccüde kalkmak o kadar kolay. İnsanoğlu sabah namazını kaçırıyor. Nasıl kaçırıyor ben anlamıyorum.